Evet arkadaşlar, bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Levhalarla ya da Türkiye'nin özellikle çevresinde bulunan levhalar kısmından devam edelim. Türkiye kuzeyden Avrasya, güneyden Arap ve Afrika levhaları tarafından sıkıştırılmaktadır. Bu sıkıştırılma sonucu özellikle baktığımızda Anadolu levhası her yıl batıya doğru hareket etmekte. Bunun yanında bu levhalar kuzey-güney yönlü sıkıştırma yaptığı için Türkiye'de dağlar genelde doğu-batı yönünde uzanmaktadır. Ki bunun sebebi bakın, Türkiye'de dağların genelde doğu-batı yönünde uzanmasının sebebi kuzey ve güneyden sıkıştırmadır. Bu levhaların özellikle yaptığı baskı doğuda daha fazladır ve doğunun daha fazla yükselmesine sebep olmuştur. Ve hala bu sıkıştırma devam etmekte ki Türkiye'nin toptan yükselmesinde de yine bu levhaların hareket yönü önemlidir. Yine bu levhalar Türkiye'deki birçok fay hattının ve aktif depremlerin olmasında etkili olmaktadır.